Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft EggWars oynuyoruz. Bugün yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk kanka. Gel bak ben sana burayı atacağım. Açacağım yani. Tamam sen orada.
Abi bir adam geldi. Aa, köylüymüş ya.
Yemin et. Uuu müthişsin Yusuf.
Abi ne yapıyor?
Müthişsin.
Köylünün de üstünde isim etiketi var.
Uf. Köylünün ismin köylünün isminin üstünde
Arkadaşlar bir dakika, ben şu anda kaynak paketi değiştireyim bir dakika.
Egg Shop yazıyor abi.
Abi sanki görebiliyorum. Hah, böyle daha güzel. Bizim meşhur Sor Sortex Fenver'ımız. Kanka kum taşıyla kapla sen Ege. Tam suyu gamer'mış. Abi ben kılıç ve yol yapıyorum. Ortaya gideceğim direkt. Kılıç yaptım sadece. Biraz daha demir alayım.
Evet arkadaşlar, ee, devam ediyoruz. Videoyu kapatmadım. Ama yani annem geldi.
Enes ben de seninle konuşuyorum yarım saattir.
Kanka ben de duyuyorum seni. Saçma saçma Ege kapa Ege kapa diyorsun. Sen Ege kapa lan. Sen kapa. Senin Ege kapaman daha hayırlı oluyor.
Abi ben gidiyorum ortaya yani.
Bana ne? Bana ne? Bize giren hepinize girecek. Yok öyle. Şimdi sen
Abi az önce elime kalkan geldi.
yemin et.
Valla ama gitti hemen bir saniyede.
Hala var. Kalkan satılıyor mu?
Hayır. Hani muhtemelen hayır.
Bir bak bakayım.
Sen bak oğlum, ben yol yapıyorum.
Ulan Yusuf.
Oğlum yolu yapmasam yapmayacağım diyeceğim. Yalan söyleyecek halimiz yok.
Arkadaşlar böyle e, ses fazla olabilir Minecraft'ın sesi.
Abi kaç dia ile açılıyor diye Diamond?
beş beş. Yükseltmemiz lazım. Çok getir.
beş tane aldım.
Bir de arkadaşlar ben şu an e, Yusuf da biliyor. Bilgisayarın mikrofonuyla, yani laptopumun mikrofonuyla konuşuyorum. Ek bir şeyim yok. E, anladınız siz. Ek mikrofon falan yok. Mikrofon da alacağım yakın bir zamanda. Düşünüyorum.
Abi biz hangi taraftık?
Çünkü sesim yellow.
Abi bir tane adam bize doğru, kırmızı bana doğru geliyor.
Sen neredesin? Ya şu videolarda kapatmayı unutuyorum hep telefonumu. Tamam, sıkıntı yok.
Gelme lan bir daha.
Kanka.
Yellow'un altı yellow'du değil mi?
Evet. Geleyim mi?
Gel kanka istiyoruz.
Ben böyle kılıç sallıyorum. Yusuf, Yusuf yanlış yere gidiyorsun. Lan arkan.
Yok oğlum adam var, adam adam. Kestim adamı.
Gel gel bak, görüyor musun beni?
Oğlum görüyorum. Adam sana yol yapıyor. Kör.
Tam sen. Ana düştü.
Enes. Enes sen
Oğlum niye kapatmadın oraları la?
kapaklamak mı?
Niye kapatmadın orayı?
Dur.
Yusuf, Yusuf oyalı onu kanka.
<laughs> Abi. Abi adama bak ya. Abi adam çok güzel aşağı düştü ya.
Düştü mü?
Düştü tabii. Abi aşağı bir düşüşü var. Çok güzeldi.
Dınının diye düştü değil mi?
Dur dur. Ben şunları açayım da sonra ölüp gitmeyeyim. Çok pis blok blok bug'ı var.
Aga ben gidiyorum, kıracağım oraları ya. Patlatacağım.
Abi şu anda koşacak kadar bile açlığım yok.
Kanka sen mi varsın base'de?
Evet.
Ha tamam.
Abi sen dur dur da Diamond'ı açayım da be. Abi bak Dia'da spam yapma, tamam mı? Ben yapacağım çünkü.
Tamam. Bana da yap lan.
Tamam oğlum bekle. Agresif çocuk seni.
Agresifimdir.
Biliyoruz yani biliyoruz.
Kanka, kanka meşhur taktiğimi yapacağım. Sen gene.
Neymiş senin o meşhur taktiğin?
Kanka bunlar eğlenmiş mi oyundan?
Kimler?
Bunların eggleri kırmışlar mı?
Kimlerin?
Ya bizim şey yaptığımız. Senin bize e, az önce yol yapan adamın eggini patlatmışlar.
Bil patlatmışlar mı?
Ha. Lan yan adadan gelmiş zaten bu.
Abi bak ilk hedefimiz redler. Red bir kişi.
Kanka öyle de tükürürüm ben. Kanka sen egg'i koru, ben gizli görevdeyim.
Senin. Abi redlere git, redlere.
Kanka çok... Ya bilmiyorum ben nereye gittiğimi. Çok susmayalım çünkü edit yapıyoruz, şarkı koyuyoruz. Sadece şarkı çalıyor, böyle şarkılı video gibi oluyor. Saçma oluyor yani. Şey olmasın. Aha, yandakini de yatırmışlar.
Abi sen bir red'e gider misin? Tek kişi diyorum.
Lan ben nerede olduğumu biliyor muyum ki?
Oğlum bak, ne derler? Me, e, adanın altındaki renk o adanın hangi renk olduğunu gösteriyor.
Ha, o zaman ben şu an yeşillerdeyim. Yani yeşiller yan adamız şu an benim. <coughs>
Abi bak, kırmızı zaten ortaya yol yapmış hemen solumuzda. Ben bir dia kılıç yapıp buna gidiyorum.
Gitme gitme bak. Gitme bak, hack boş. Gitme. Bir sinir bastı, ter bastı. Kanka ben mavilere mi gidiyorum? Evet, mavi blue'lara gidiyorum ben.
Ben şöyle o... Abi ne güzel ops... Abi ya buraya hangi şekli yaptın sen?
Ha, değişik bir şey yaptım. Salladım kafadan bir şeyler.
Çok güzel sallamışsın. Hayal gücünü tebrik ediyorum.
Ha. Tebrikler hayal gücüm. Yalnız on dakikada bitirirsek biz bu videoyu ne yapacağız kanka?
on dakikalık video atacağız.
Aynen ben öyle yaparım. Büyük ihtimal.
<laughs> Zaten başka bir şey yapamazsın ki. on iki tane yaptık. Bir tane kılıç yapalım.
Görmüyorlar.
Bir tane kazma yapalım.
Red'i patlattılar. Red'i elediler. Aha bir ve bir kaldık.
R- Blue'larla mı?
Evet. iki ve iki. Kanka sen sakın base'den ayrılma, tamam mı?
Ayrılmıyorum zaten.
Sakın ayrılma. Base'in etrafını acayip iyi kontrol et. Tamam böyle.
Abi sen bir base'e gel de.
Dur bir dur.
Abi adamlar redden bize yol yapıyor.
Bir tanesi burada.
Abi çabuk gel çabuk.
Kanka gelemem şu an.
Abi nasıl gelemezsin ya?
İşte bunun yüzünden gelemem.
Aa düştüm.
Abi adam aşağı atladı. Tamam, bu el bizde.
G G bu el bizde.
Abi bence çok zorlamayalım, bitirelim yani. Sonra el çok uzun sürer ikinci.
Aynen. Oğlum Blue'dan bir kişi kalmış.
Kalsın bana ne.
Öyle, öyle yazıyordu yani.
<laughs> kırk tokenimiz oldu neyse.
Tamam. Evet arkadaşlar. Taşası like olarak unutmayın.
Çok hızlı bir bölüm oldu. Abi kaç dakika oldu ya?
Çok hızlı.
Kaç dakika oldu?
on dakika olmadı daha.
<laughs> Abi bu kadar da basit olmaz ki yani.
Alıştık artık ya.
<laughs>
Neyse arkadaşlar alıştık yani, söylemeye gerek yok. Siz görevinizi biliyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
Ne görevi oğlum ya? İns- İnsan bir ağzını açmaktan da şey yapar mı? Çekinir mi ya? Sana söylüyorum Enes.
Tamam bir dur bir dur. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kapat.
Evet arkadaşlar, ilk bölümlük ilk bölüm değildi aslında. Üçüncü bölüm oluyor bu. Artık süper hızlı bir bölüm oldu.
Kanka ikinci bölüm yendik mi ya?
İkinci bölümü ikinci bölümü yenildik. İlk bölümü yendik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, y- yorum yapıp abone olursunuz da beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça